Vergi, devletin vatandaşlardan veya işletmelerden topladığı zorunlu bir ödemedir. Vergi, kamu hizmetlerinin finansmanı ve devletin faaliyetlerini sürdürebilmesi için gerekli gelirin elde edilmesine yardımcı olur. Vergi vermemiz gerektiğinin birkaç nedeni vardır. İşte size basit bir örnek ile açıklamaya çalışayım. Diyelim ki bir kasaba düşünelim ve bu kasabada yaşayan insanlar, ortak ihtiyaçları olan bir okul inşa etmeye karar verirler. Okulun inşası için gereken mali kaynağı nereden bulabilirler? İşte burada devreye vergiler girer. Kasabada yaşayan her birey, belirli bir oranda vergi ödemek zorundadır ve bu vergiler, kasabanın bütçesine eklenir ve okul inşaatı gibi kamu hizmetlerinin finanse edilmesi için kullanılır. Vergi toplanarak elde edilen gelirle, okul binası inşa edilir, öğretmenlerin maaşları ödenir ve öğrencilere kaliteli bir eğitim sağlanır. Bu örnekte, vergilerin toplanmasıyla kamusal hizmetlerin finanse edildiğini görüyoruz. Vergiler, sağlık hizmetleri, güvenlik, altyapı, kamu ulaşımı ve diğer birçok kamu hizmetinin sunulmasına yardımcı olur. Ayrıca vergi ödemek, toplumun refahı için önemli bir sorumluluktur. Ayrıca, vergi sistemi toplumsal adaleti de destekler. Vergi, gelir ve servet dağılımında dengenin sağlanmasına katkıda bulunur. Geliri yüksek olan bireyler veya işletmeler, daha yüksek vergi oranlarıyla vergilendirilirken, daha düşük gelirli kişiler için vergi yükü daha hafif olabilir. Bu şekilde, toplumun dezavantajlı kesimlerine yardımcı olunur ve sosyal eşitlik sağlanır. Sonuç olarak, vergi vermek, kamu hizmetlerinin finanse edilmesi, altyapının iyileştirilmesi ve toplumun refahı için gereklidir. Vergiler, devletin vatandaşlarına sunabileceği hizmetlerin kaynağını oluşturur ve toplumun işleyişini destekler. Türkiye'de vergi sistemi oldukça çeşitlidir. İşte Türkiye'de ödenen vergilere birkaç örnek: gelir vergisi, katma değer vergisi, K D V, özel tüketim vergisi, Ö T V, kurumlar vergisi, gayrimenkul vergisi. Bu vergi çeşitleri arasından merak ettikleriniz hangileri? Yorumlara yazın, bir sonraki videomda şipşak öğrenin. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenenler umarım K D V'siz Ö T V'siz bir hayatınız olur, gülümseyen surat.